Kitaba Dair'in 114. bölümüne hoş geldiniz. 114. bölümde konuğum Yavuz Yıldırım, Fol Yayınlarından çıkan Demokrasi, Toplumsal Hareketler, Neoliberalizmin Ötesinde Demokrasiyi Yeniden Düşünmek başlıklı kitabıyla aramızda olacak Yavuz bugün. Yavuz Hocam hoş geldin.
Merhaba hocam, teşekkür ederim. Sağ olun davetiniz için.
Ben teşekkür ederim geldiğin için. Çok güzel bir çalışma olmuş. Gerçekten değişik bir çalışma olmuş. Hem başta güzel bir teoriyi koymuşsun.
Sağ olun.
Kent, mekan, vatandaşlık, işte ilerleyen sayfalarda illiberal demokrasi, efendim radikal demokrasi, popülizm tartışmaları, 2010'lardaki ondan sonra pratiğe geçiyorsun. 2010'lardaki işte tüm dünyaya yayılan işte sosyal hareketler, belki bir eksiklik, keşke burada Gezi de mi olsaydı? Onu zaten sana soracağım ama ben bayağı okuduğum zaman tatmin olduğum bir çalışma oldu.
Teşekkür ederim.
Öğrencilerime de tavsiye edeceğim bir çalışma oldu. Eline sağlık. Hemen ilk soru. Bu kitap fikri nereden çıktı?
Evet. Açıkçası bu iki başlık benim akademisyen olarak yaptığım çalışmaların genel başlığı oluyor. Demokrasi ve toplumsal hareketler üzerine çalışıyorum. Tabii çok büyük bir başlık. O yüzden onu bir alt başlıkla daraltmaya çalıştım. Neoliberalizmin ötesinde demokrasiyi nasıl düşünebiliriz diye. Hani iyi kötü artık 20 yıllık akademisyenim ve şöyle çalışmalarımın akademik dergiler dışında, PDF ortamı dışında biz işte biraz daha herhalde eski kuşak, son eski kuşaklardan olarak elimizde kitap tutmayı seven nesildeniz. Hani böyle kitap olarak yayınlanmasını istedim.
Evet, evet.
Yani genel olarak kısacası önceki çalışmalarıma dayanıyor. Ama tabii bir yandan da çok da kendimi tekrar etmek istemedim. O açıdan yeni bir giriş, yeni bir sonuçla beraber bu çalışmaları bir araya getirdim, harmanladım diyebilirim. Yani yüksek lisanstan bu yana sizlerin danışmanlığında biliyorsunuz radikal demokrasi üstüne çalışmıştım.
Hı hı.
Daha sonra doktorada küreselleşme karşıtı hareket çalıştım. Doktora tezimde de biraz daha toplumsal hareketler teorisine değinmiştim ama bu sefer meseleyi biraz daha demokrasi tartışmasına doğru çevirmek istedim. Yani demokrasiyi de bir yine üst başlık olarak müdahale edilebilen bir alan, işte dönüştürülebilen bir alan olarak görüyorum. Tabii yine hani o yılların getirdiği birazcık ne diyeyim özgüven mi artık kendi sözümü söyleme isteğinin de burada biraz belirgin olduğunu söyleyebilirim. Yani ben bu meselelere biraz yer yer tabii iddialı olacak ama ben kişisel olarak nasıl bakıyorum mu da sunmaya çalıştım. Yani sadece saf bir literatür taraması veya işte olayların nesnel ne derler ansiklopedik verilmesinden ziyade hani ben kişisel olarak Yavuz Yıldırım olarak bu işin neresindeyim onu da elimden geldiğince yansıtmaya çalıştım.
Ellerine sağlık. İyi de olmuş. Zaten bilim de bu Yavuz. Yani sen yazacaksın, ben yanlış bulacağım, ben onun üstüne bir şey yazacağım.
Evet.
Benim yazdığımı eksik bulacaklar. Onun yerine bir şey yazacaklar ki adı bilim olsun bunun. Öbür türlü kimse bir şey yazmayınca yani bir bilim falan da olmuyor. O yüzden gerçekten de iyi olmuş.
Kesinlikle.
Tabii ki eleştirilecek. Yani yoksa bilim olmaz. Yani herkes en mutlağını, en güzelini yazarsa. Hemen şeyi soracağım.
Muhakkak.
Şimdi demokrasiyi bir işleyiş biçimi olarak tanımlıyorsun çalışmanın başında. Son tarafa geldiğinde de çok güzel, çok yerinde bir tanımla demokrasiyi bireylerin kendi yaşamlarına müdahale ettikleri ve gündelik hayatın içinden kurdukları bir eylem biçimi olarak tanımlıyorsun. Ben şimdi sözü sana bırakmak istiyorum. Ne demek istiyorsun?
Yani en başında söylemeye çalıştığım şey sadece demokrasi bir temsilci seçme işi değildir. Bunu demek istiyorum. Yani demokrasiyi sadece liberal demokrasi olarak anlayamayız. Tabii küreselleşmeyle beraber 90'ların sonundan itibaren belki demokrasi eşittir liberal demokrasi gibi bir denklem oldu ve liberal sıfatı da artık kullanılmıyor bile. Dolayısıyla hani demokrasiyi sadece seçimden seçime hatırladığımız, temsilci seçme sürecinde aklımıza gelen veya yerel seçimde işte belediye başkanları fark etmez. Hani bir prosedür olmanın ötesinde görmeye çalışıyorum. Dolayısıyla demokrasi aslında bir hayat tarzı, yaşam tarzı. Bu tabii bir taraftan zorlayıcı bir boyutu da işin içinde katıyor. Yani müdahale et, işin içinde ol, böyle bir işte hani yakın <laughs> yarın Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyet'in de getirdiği bir işin içine karışmış bir vatandaşlık görevi gibi de düşünülebilir. Dolayısıyla hani burada bir dediğim gibi demokrasi sadece temsilci seçme işi değildir ve toplumsal hareketler boyutu da burada giriyor. Yani müdahale etme işidir. Bir şekilde biz kendi hayatımıza müdahale etmeliyiz. Nasıl? Tabii ki bunun kurumsal yolları var. Sivil toplum kuruluşları, dernekler, sendikalar, siyasal partiler, hani bunlara üye olarak onların yarattığı bir kurumsal çerçevede de faaliyet göstermek mümkün ama toplumsal hareketler biraz daha işte dağınık, yatay, gündelik hayattan başlayan bir fırsat veriyor bize. Yani kendi sözünü söyleme fırsatı veriyor, dönüştürme fırsatı veriyor. İşte taban meselesi de burada devreye giriyor. Tabii ki bu çok büyük bir başlık. Her toplumsal hareketin birbirine aynı olduğunu söyleyemeyiz ama yer yer koruma için de insanlar bir araya geliyor olabilir. Değiştirmek için de bir araya geliyor olabilirler. Ama hani demokrasiyle toplumsal hareketler bağlantısını bu şekilde kuruyorum. Yani bireyler hayatlarına müdahale edebiliyorlar. Onları siyasallaştıran bir eksen bu ikisi.
Sen demokrasinin biraz da yine kitabında da bahsettiğin gibi Deleuze'un minor politika dediği ya da Rancière'in sayılamayanların temsiliyeti, politikası dediği şey mi demokrasi tanımında ön plana çıkartıyorsun?
Kesinlikle onlar pek çok kişide olduğu gibi bende de fazlasıyla etki etmiş düşünürler. Hart, Negri, Rancière bu düşünürlerle doktora döneminde fazlasıyla ne derler hemhal olmuştuk.
Evet.
Doktora tezimde de fazlasıyla etki ettiler, ilham verdiler. Dolayısıyla biraz daha böyle işte yer yer tabii post yapısalcı belki post Marksist şeylere de temas ederek bir teorik çerçeveye yaslanıyorum. Onlardan fazlasıyla ilham aldığımı söyleyebilirim.
Şimdi demokrasinin yine çok doğru bir şekilde temsiliyete indirgenemeyeceğini söylüyorsun. Ama yine senin kitabının içerisindeki tartışmalarda da zaten var ama yani mesela işte hatırladığım kadarıyla Mouffe, Chantal Mouffe, ya bu temsiliye demokrasinin yerine yenisini koyacak, başka bir şey koyacak halimiz yok. Temsiliyetin sınırlarını genişletmemiz lazım falan filan diyor. Ben senin şeyini merak ettim. Yani şu elimizdeki temsili demokrasinin bize yetmediği aşikar da temsili demokrasiye demokrasi sığdırılamaz derken ne kastediyorsun? Senin alternatifin ne? Onu sormaya çalışıyorum.
Tabii ya bunlar çok iddialı tespitler olacak benim için belki ama yani belli bir noktaya kadar artık gelip tıkandığını söyleyebiliriz. Bugün işte Avrupa'da aşırı sağın yükselişi, bu tarz bir alternatif arayışıyla ilgili yer yer yaptığım çalışmalarda kitapta da var. Popülizm biraz bu arayışla ilgili. Yani kitleler aslında bir şey arıyor şu anda. Siyasal bir çıkış arıyorlar. Dediğim gibi eylemler, hareketler, protestolar bu çıkışı kuran en önemli unsurlardan bir tanesi olacak. Yani ben bir reçete sunmuyorum. Büyük oranda bu reçete sunma tarzı önerilere de uzağım açıkçası. O açıdan hani bu bir oluş üzerinden aranarak, bulunarak, birlikte kitlesel olarak bulunabilecek bir tartışma olduğu kanaatindeyim. Hareketlerin, hani yıllar önce toplumsal hareketleri kendime alan seçmemin nedeni de bu. O zamanlar aslında çok da popüler bir alan değildi ama gittikçe de şeyi artıyor açıkçası. Bir yandan da doğru bir alan seçmişim diyorum kendime. Ama tabii parçalanıyor, işte analiz etmek zorlanıyor, özneler dağılıyor. Hani eskiden kategorize etmek daha kolay. İşte öğrenci hareketleri, gençlik hareketleri gibi, devrimci hareketler gibi kategoriler. Bugün hani tam o şeylere girmeyen hareketler de var, eylemler de var. Başladığı yer durmuyorlar. Dolayısıyla o açıdan hani öneri şeklinde şu yapılabilir tespitinden ziyade hareketler kendi yolunu bulacaktır <laughs> demeyi biraz daha tercih ediyorum açıkçası. Hareketlere, eylemlere, protestolara, bizlere aslında yani kendimize, siyasal öznelere özel önem atfetmemin nedeni bu.
Tabii.
Biz yapacağız.
Sen aynı zamanda demokrasiyi yurttaşlığın, vatandaşlığın ötesinde de bir yere yerleştiriyorsun. Yani sadece yurttaş kimliğimizle demokratik siyasal yapının içerisinde değiliz diyorsun. Ne demeye getiriyorsun onu sorayım istedim.
Biraz işte yine Antik Yunan'dan esinlenme var. Hani siyasallığımızla varlığımız arasında üst üste bir biniş söz konusu. Dolayısıyla hani birey olabilmek bir yandan da siyasal özne olabilmekle ilgili. Ama işte bunun biçimleri değişti diyorum. Yani bu sadece yurttaşlık, devlet, kurumsal üyeliklerin dışında gündelik hayattan da şekillenebilir. Nasıl? Yine bizim kurduğumuz eylem ve protestolarla. Bir şeye karşı çıkarak, savunarak, reddederek veya destekleyerek olabilir. Dolayısıyla siyaset bize verilenden ziyade bizim kurduğumuz bir şey demek istiyorum burada. Dolayısıyla hani kastettiğim şey o. Siyasal özne olmakla birey olmak, vatandaş olmak arasında bir üst üste biniş var, evet.
Şey de soracağım. Şimdi göçmen mevzuna şimdi birini buldum, iki yerde değindiğini hatırlıyorum. Ama Türkiye'ye lafı hiç getirmiyorsun. Ama önce şeyi sorayım tabii ki. Bu göçmenlerin <clears throat> durumu nedir? Yani bir demokratik sistem içerisinde bunları yok mu sayacağız? Bunların pozisyonu nedir? Çok güzel işte Wallerstein'dan da şey koymuşsun. Hani yurttaşlık herkesi kapsayınca zaten anlamı kalmayacak falan gibi. Peki bu işte yurttaşlık, göçmenler ve Türkiye. Ne dersin? Önce teorik tabii ki tarafını nasıl kuruyorsun? Sonra da bu lafı Türkiye özeline getirirsek senin de bu konudaki görüşlerini almak isterim.
Tabii ki Türkiye üzerine konuşmak zor sosyal bilimciler için.
<laughs> Tabii.
<laughs> Çeşitli nedenlerle. Genel olarak zaten daha böyle bu işte derste de hep öğrenciler sorar, yani anlatıyorsunuz hocam ama peki Türkiye? <laughs> İlla bir somut şeyi duymak istiyorlar.
<laughs>
Demokrasiden bahsediyorsunuz falan ama yani ana gündemi kişisel olarak çalışma gündemi Türkiye olmadığı için birazcık Türkiye boyutuna fazla girmedim. Birinci nedeni o. Hani ulus, ikincisi de hani dünyada ne olup bitiyorsa aslında Türkiye'de de o olup bitecek, bitiyor. Öyle veya böyle etkileniyoruz. Bu daha önce Fransız devriminden işte anayasa etkisiyle bizim kurtuluş mücadelemiz etkisinde de olmuştu. İşte bütün dünya liberal demokrasiye giderken biz de onların peşinden gitmiştik. Dolayısıyla hani dünyada ne olup bittiğine odaklanmak biraz daha iyi gibi geliyor bana. Nereye gideceğimizi kestirebilmek adına. Göçmen sorunu da yani bu bizim belki 2010'lardan beri yaşadığımız, can alıcı biçimde yaşadığımız bir durum ama Avrupa'nın 2.
Tabii.
Dünya Savaşı'ndan beri hissettiği bir sorun. Çeşitli çözüm önerileri bulmaya çalışıyorlar.
Evet.
İşte sosyal demokrasiye, sosyal refah devlete, vatandaşlık hakları entegre etmeye çalışıyorlar gelenleri. Dolayısıyla göçmenlik meselesi tabii siyasal alanın yeni zorlayıcı konularından biri. Eski arka planıyla birlikte tabii ki işte Zygmunt Bauman'ları, o akışkanlık meselesini falan da göz ardı etmemek lazım.
Evet.
Yani sınırları, tipik anlamda sınırları zorluyor göçmenlik konusu. Bildiğimiz yerleşik olan her şeyi zorluyor. Ve o açıdan da uzun vadede tabii ki dönüştürücülüğü olacaktır. Benim birazcık daha tabii hani taban demokrasisiyle falan ilgileniyorsak illaki öyle veya böyle ben de birazcık çalışma alanımı oraya genişletmem gerekiyor gibi düşünüyorum.
Ne derler? Toplumun dışında bırakılanların, işte sayılamayanların Rancière'in tabiriyle bu hareketlere, eylemlere, protestolara katılabilmesi veya kendi alanlarını kurarak yapabilmeleri oldukça önem kazanacak. Dolayısıyla vatandaşlığın o işte 100-200 yıldır gelişmiş, şekillenmiş yapısını zorlayacaktır. Yani vatandaşlık neydi? İşte her şeyden önce doğumla ilgili, bir mekanla ilgili bir konuydu. Sonra işte devletle temas kuruyorsunuz, size hak veriliyor. Siz daha çok hak istiyorsunuz, mücadele. Bu sefer bunun böyle dışarıdan gelenler tarafından daha genişletileceğini söyleyebiliriz. Ama hani tabii gelişmeler çok hızlı değişiyor. Olaylar dünyada arka arkaya işte <laughs> yakın coğrafyamız Orta Doğu ile beraber.
Evet.
Dolayısıyla bunlara dair yine kestirim yapmak oldukça zor ama hani değiştirici, zorlayıcı bir nitelikte olduğu kesin. Bugünün işte popülizmi biraz buna da direniş. Yani işte tabii ki bazıları da elde ettiği hakları teslim etmek istemiyor, bırakmak istemiyor. Ona karşı hareketler de çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Hani bu kitapta yer vermedim ama onunla ilgili bir makalem de vardı. Mesela Covid meselesinde, aşı meselesinde de bunu gördük. Yani muhafazakarlık da artık toplumsal hareketlerin önemli oyuncularından biri olmaya başladı.
Tabii.
Dolayısıyla hani göçmenlerin bir şeyler talebine karşı muhafazakarlar da bir direniş hattı geliştirecektir bu noktada.
Şeyi de sormak istiyorum sana. Popülizm oldukça uzun tartıştığım bir konu olmuş bu kitabın içerisinde. <clears throat> Olumlu anlamda oldukça basit tartışmışsın. Yani bunu olumlu anlamda söylediğimin altını bir kere daha çizmek istiyorum. Çünkü zor konuları basitleştirebilmek, basit halde sunabilmek zor olan şeydir.
Teşekkürler.
Yoksa hani işte devlet konusunda saatlerce konuşursun ama onu birinci sınıf öğrencisinin anlayabileceği ya da popülizmi işte saatlerce konuşursun, onu birinci sınıf öğrencisini, lise çocuğunun anlayabileceği şekilde anlatabilmek oldukça zordur. Sen de popülizm kavramı bu kitapta gayet güzel tanımlanmış, gayet açık ve sarih tanımlanmış. Sol popülizm ve sağ popülizm ayrımı yapıyorsun ve sağ popülizmin dışlayıcılığından bahsediyorsun. Sol popülizmin daha katılımcılığından bahsediyorsun. Hatta bir yerlerde müzakereci demokrasiyi, radikal demokrasiyi de bu sol popülizmin içine koyuyorsun. Bir soracağım bu olacak. Gerçekten de bu işte deliberatif demokrasiyi falan popülist demokrasinin içerisine koyabilir miyiz? İkincisi, bir de senden de dinlemek isterim. Sağ popülizmle sol popülizmi ayıran <clears throat> temel noktalar nelerdir?
Tabii sizden bu övgü dolu sözleri duymak benim için mutluluk verici.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim.
Birazcık da hani bu meslek hastalığı mı diyeyim, mesleğin getirdiği bir şey. Yani daha böyle taşrada ben hani Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi'ndeyim. Yıllar içerisinde işte liseden çok birikimli gelmeyen çocuklarla muhatap ola ola biraz daha bu işte büyük soyut meseleleri basitleştirme öyle veya böyle alıştık diyelim. Benim bir YouTube kanalım var. Orada da öyle bir kendimi terbiye edeyim şeklinde kısa kısa konuları, kavramları anlatmaya çalışmıştım.
Evet, biliyorum. Evet, çok güzel.
Yani oradan gelen bir şey var. Yani yazım dilimin de herhalde ona yavaş yavaş döndüğünü şey yapıyorum. Yani ders anlatır gibi böyle şey yapmak. Biraz da tabii bu kitapta daha önceki çalışmalarımdan esinlendim demiştim ama tabii dilini de mümkün olduğunca değiştirmeye çalıştım. Genel okuyucuya hitap etmek adına öyle bir eksen de var. Şimdi sağ sol popülizmler tabii genellikle popülizm daha başlangıçta yani liberallerin kötülediği bir kavram olarak yola çıkıyor. Latin Amerika'dan da tabii bir arka plan var, tarihsel, coğrafi bir şey. Hani oradaki işte Chavez'ler vesaireler sol popülizm olarak nitelendiriliyor. Avrupa için bu biraz daha işte faşizm ekseni, hani kitleyle daha doğrusu temas kurmaya çalışan her şey biliyorsunuz liberaller için şöyle bir tedirgin edici bir şey, durum.
Evet. <laughs> Evet, doğru.
Dolayısıyla o tedirgin ediciliğin farklı eksenleri var diyorum. Yani kitle benim için her zaman tipik anlamda olumsuz bir kavram değil. Dolayısıyla o kitlenin yaratıcı, dönüştürücü bir rolü olabileceği gibi işte yıkıcı bir rolü de olabilir. Sağ popülizmde genel olarak bunu söylemeye çalışıyorum. Ya zaten daha doğrusu söylüyorlar. Ben de onu okudum, harmanladım ve takip ettim diyeyim. Daha demokrasi daraltıcı bir şey var, eksen var. Yani halk kavramını biraz daha özellikle tabii etnik kimlik, mezhep, beyazlık gibi daha daraltıcı, yani biraz önceki soruyla da ilişkili olarak göçmenleri dışarıda bırakıcı diyelim mesela bir eğilim var.
Evet.
Sol popülizmde ise demokrasi, yani halkın yönetimi ise halkı daha geniş bu kez kapsamaya çalışıyor. Farklılıklarıyla beraber var olma telaşı var. Orada dolayısıyla yani popülizm bir konuşma tarzıysa, bir yeni bir söz söyleme tarzıysa müzakereci demokrasiyle belki temas ettiği noktalar bu. Yani demokrasi dediğimiz şey bir çekişmeyi barındırıyor içinde. Konuşarak, tartışarak, mücadele ederek ve müzakere ederek bir noktaya varma şeyi diyelim, süreci. Dolayısıyla hani şekillendirme, hani en baştan bir değindiğim kavramlardan bir tanesi dönüştürme, oluşturma. Müzakereci demokrasi bu açıdan önemli tabii. Habermas'ın çerçevesini çizdiği, sonra diğer onun takipçilerinin Benhabib'in vesaire devam ettirdiği bir şekilde. Yani popülistler var olan olduğu gibi almaktan ziyade bir şekilde tartışma eğilimindeler. Bunu daha genişletici bir çizgiye doğru çevirebiliyorsanız, biraz daha güçsüzleşti tabii o da, sol popülizme yakınsınızdır.
Yakın zamanda işte Avrupa Parlamentosu seçimlerinde vesaire de kendisini gösterdi. Hayır, biz tanımını daha dar yapıyoruz diyorsanız işte biz Avrupalılar, biz beyazlar üstünden tabii ki daha sağ popülizme yakın oluyorsunuz. O müzakerenin de bu kez koşullarını biraz daha muhafazakarca koymaya çalışıyorsunuz. Dolayısıyla hani oradaki ana ekseni bu şekilde özetleyebilirim. Halktan ne anlıyoruz? Bu özne kim? Yine hani göçmenler işin içinde olacak mı olmayacak mı bile en tipik bir cevap olabilir.
Evet.
Hayır olmayacak diyorsanız sağ popülizme, evet olabilir, onların da bir derdi tasası var, onların da bir siyasal özneliği var diyorsanız sol popülizme yakınsınız demektir ve oradan da yeni bir dil gelişiyor, yeni bir tarz. Müzakere boyutu da, iletişim meselesi de biraz bununla ilişkili diyebilirim. Tabii hani yeni bir araçlar da var. İnternet çok önemli bir tartışma alanı yarattı. Orada hani sadece bu emojiler falan değil, kısaltmalar değil, yeni bir dil kurdu gençlik hareketi. Gençler <laughs> diyelim. Dolayısıyla hani o dilin de, internet dilinin de yarattığı bir şey var.
Evet.
Hani internette de ne derler, müzakere ediyoruz aslında. Uzlaşabildiğimiz ölçüde. İyi, çoğunlukla uzlaşamıyoruz ama dolayısıyla hani internetin getirdiği yeni bir dünya da var. Pek çok şey bağlam diyelim devreye giriyor.
Benim popülizmle ilgili tartışmaları yaptığın sayfalarda hoşuma giden bir iki ifade oldu. Onları da aklıma yazdım. Kullanacağım da ben de ileride.
Teşekkür ederim.
Birincisi sağ popülizmin halkın yerine kültürel ve etnik homojenliği ön plana çıkarttığını söylemişsin. Bu benzetme, bu şey çok güzel olmuş. Bir diğer noktada popülizmi tanımlarken şey de çok hoşuma gitti. Sağ popülizmin siyasal katılımdan ziyade sadece oy vermeye odaklanan bir popülizm olduğu noktasını ön plana çıkartmışsın. Bu da gayet benim dikkatimi çekti ve çok da güzel tespitler olduğunu düşündüm. Şimdi son bir soruyla devam etmek istiyorum. Zamanımız da azaldı. Güzel, yine basit ama yine olumlu ve böyle bütün önemli noktalarını ön plana çıkartacak şekilde dünyadaki sosyal hareketleri de değerlendiriyorsun ve zaten ondan sonra da kitabını toparlıyorsun. 2010'lardaki bu sosyal hareketleri Gezi de dahil olmak üzere nasıl okumalıyız?
<laughs> Evet. Yani umut verici taraftan bakmaya çalışıyorum ama bir taraftan da hani ne başardı, zaten toplumsal hareketlerin genel derdi budur. Neyi başardı diye baktığımız zaman da belki 68'den beri bu tartışma söz konusu. Çok da somut olarak şunu değiştirdi diyemiyoruz ama ne yaptı diye baktığımızda tabii ki her şeyden önce demokrasiden ne anlıyoruz? Bunu değiştirdi. Yani işte o demokrasiyi daha hayatımızın içinde birlikte değiştirme, dönüştürme noktasında bir eksen yarattı.
Yerellik, işte o küçük forumlar, ondan sonra parklarda bir araya gelmeler. Kitapta tabii hareketler, hani onların hepsi ayrı inceleme konusu, ayrı üstüne kitap yazılabilir. Ben daha çok ortak noktalar üzerinden gitmeye çalıştım.
Tabii, tabii, tabii.
Her birinde aslında bu nokta var. Yani bir meydanı tutma, alanı tutma, orada böyle bir yaşam alanı, alternatif yaşam alanı geliştirme. Tabii bu tartışmalar önce internette başlıyor çoğunlukla. Öyle bir ortak noktaları da var.
Evet.
Sonra parktır, işte meydandır, yer yer çadır şeklinde devam ediyor. Yani kitapta yer vermedim ama mesela Hong Kong'daki gökkuşağı vesaire şemsiye hareketleri de aslında bu açıdan temas ediyor bunlara. Yani bir taraftan da sadece Batı ile ilgili değil, onu da söylemeye çalıştım. Eskiden bu hareketler çoğunlukla Batı'dan çıkıyordu.
Tabii.
İşte bizim gibi arada kalmış ülkeler, Brezilya, Lübnan. Buralarda da bunun yansıma içinde olduğunu görüyoruz. Şimdi yüzyılın başında yani sizlerin de çok iyi bildiği gibi oy vermek, siyasal hak çok önemli bir süreçti. Giderek arttı işte parti kurma, örgütlenme, dernekleşme vesaire üstünden bu sürecin devam ettiğini görüyoruz. Yani kısacası mecliste yer bulabildiğimiz ölçüde özneydik. Temsilci seçebildiğimiz ölçüde. Bu hat bitmiş değil tabii ki, meclisler hala çok önemli. Mümkün olduğunca önemli kalmasını da istiyoruz zaten ama onun dışında da dediğim gibi hayatın içinden, gündelik hayatın içinden, tabandan bir şekilde kendi sözümüzü söyleme anlamında bu hareketlerin her birinin az veya çok bir şey yarattığını görüyoruz. Gezi için de hani bizim de kuşak için de azıcık söylenirdi. 90'larda gençliğini yaşayanlar için, liseli çağlar için işte apolitiksiniz, yeteri kadar örgütlü değilsiniz, yeteri kadar solcu değilsiniz vesaire. Aslında onun yanlışlandığını görmüş olduk birazcık Gezi'de. Aslında gayet politik bir kuşak var ama farklı bir tür politika bu. Yani farklı bir tür dil var, farklı bir tür müzakere var.
Tabii.
Bazen ironik, bazen umursamaz. Hani biz de şimdi işte gençlerle gittikçe o mesafemiz açılıyor. Ortak dili tutturmakta zorlanıyoruz.
Onu diyecektim ben.
Hani gençler biraz da kendi dilini yarattı. Bu dilin hemen etki etmesi zor tabii ki. Yani nihayetinde siyaset böyle büyük oranda yaşlıların kontrolünde bir alan. Dolayısıyla hani o çatışmayı en azından göstermesi, bakın bir dönüşüm var. Nesiller değişiyor, talepler değişiyor. Onları göstermesi açısından bile bu hareketler bir şeydir diye umudumu koruyorum.
Yavuz Hocam çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Geldin, katıldın.
Teşekkür ederim.
Bize kitabınla ilgili temel görüşleri en azından zamanımız yettiği ölçüde anlattın. Daha benim birçok sorum olabilirdi ama malum bir yerde kesmemiz gerekiyor. Ama bu programın artık gelenekselleşen son bir sorusuyla ben bitirmek istiyorum. Bu aralar kitap olarak ne çalışıyorsun? Biz seni bir daha hangi kitabınla programımıza davet edeceğiz?
Açıkçası çok sık kitap çıkaran biri değilim. Bundan önceki kitabım da ancak işte doktora tezime dayanıyordu. Yani 10 yılda bir <laughs> işte ömrümüz yeterse belki bir 10 yıl sonra yeniden çalışmalarımı yeniden toparlayıp karşınıza çıkabilirim. Yani kitap basmak, yayınlamak daha önce yine programlarınızda ısrarla altını çiziyorsunuz. Çok sadece bizle ilgili bir şey değil. Bu akademik dünyanın puan vesaire alanına sıkıştırılması bir engelleyici unsur. Yayın evleri ayrı bir dert. Yani bu kitap da uzunca bir süre açıkçası bekledi kenarda. Dolayısıyla yani sadece bizim yazmamızla ilgili değil, yayın evlerinin de bu işin bir boyutu olduğunu görüyoruz. Yani ben bu alanda dünya nereye gidiyor üstünden teoriyle pratiği birleştiren, çok da komplo teorilerine girmeden ayakları yere basan bir çalışmayı yine hani devam ettirmek isterim bu alanda. Devamında ne oluyor? Yani bu açıkçası bir tür fikri takip. İşte 2020 sonrası toplumsal hareketler ne durumda? Belki buna dair bir güncelleme üstünden yeni bir çalışma da yapabilirim.
Tamam o zaman. Şöyle diyelim. Bekliyoruz. 10 seneye uzatma. Sen daha gençsin ama 10 sene sonra ben programı <laughs> hala sunabilir miyim, sunamaz mıyım bilmiyorum. Bakalım ömrümüz vefa ederse sen de daha erken yazarsın inşallah.
Sunarsınız.
Tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Programın sonuna geldik. Yavuz Yıldırım'ın Fol yayınlarından çıkan Demokrasi ve Toplumsal Hareketler, Neoliberalizmin Ötesinde Demokrasiyi Yeniden Düşünmek başlıklı kitap üzerine sohbet ettik. Başka bir konuk yazar ve başka bir kitapla yeni bir Kitaba Dair programında tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.